İtalya'nın kuzeybatısındaki Toskana bölgesinde yolcu gemisi Costa Concordia'nın karaya oturması sonucu hayatını kaybeden 32 kişi olayın birinci yıl dönümünde çeşitli etkinliklerle anıldı. Saatler kazanın meydana geldiği 21.45'i gösterdiğinde halen geminin enkazının bulunduğu Giglio adasını derin bir sessizlik kapladı. 4200 yolculu gemiden sağ kurtulanların çoğu ada sakinleriyle birlikte törenlere katıldı. Bu arada kazada ölenlerin adlarının yazılı olduğu bronz bir plaket Giglio limanına asıldı. Dev kruvazerin gövdesini yararak alabora olmasına neden olan bir kaya parçası sembolik olarak yeniden suya bırakıldı. Anma töreninde kurban yakınları da hazır bulundu.
Es muy importante, no más para mi mamá.
"Burada olmak çok önemli, özellikle de annem için.
Yo ya vine, ¿no? Yo sé que llevé a mi hermano, pero mamá no lo pudo ver.
Çünkü ben zaten buradaydım fakat annemin kardeşimi görme şansı olmamıştı." Öte yandan 13 Ocak 2012'den beri yan yatmış vaziyette duran Costa Concordia'nın enkazını kaldırma çalışmaları da sürüyor. Yetkililer 450 milyon euroyu bulması tahmin edilen operasyonu Eylül ayına kadar neticelendirmeyi planlıyor.